Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber requestAnimationFrame'den bahsediyor olacağım. Peki nedir bu requestAnimationFrame? Biraz ondan bahsetmeye çalışalım. Ee, şöyle yapayım. Şuradan hemen bir Vite'e gidelim. Bir tane boş bir proje oluşturalım. Ve bulunmaz bir nimet olan bu requestAnimationFrame'in faydalarından bir yararlanalım. Hep beraber şöyle yaparsak. Daha sonra şöyle boş bir tane proje oluşturayım. Ve depend'leri de bir install etsin. Güzel. Şimdi bunu ops, code ile açalım hızlıca. Bunu da buraya alalım. Bunu da npm run dev diyelim. Tabii Q npm run dev. Şimdi nerede bizim tarayıcı? Local. Localhost elli bir yetmiş üç dedik. Güzel. Şimdi burada dümdüz bir e, H T M L'imiz var. Şimdi bunu da şuraya çekelim. Şunu da şuraya çekelim. Şunu kapat. Şunu kapat. Ee, şuradan şunu aç. Oops, main nokta J S. Bunu uçuralım. Boş bir sayfa kalsın. Şimdi. Şimdi öncelikle requestAnimationFrame nedir? Neden kullanıyoruz? Neden böyle bir şeye ihtiyaç var? E, artılarını biraz bundan bahsetmeye çalışalım. Ve ne amaçla e, kullanıyoruz? Biraz bundan bahsetmeye çalışalım. Hatta bunu e, şöyle de yapabiliriz. Şimdi biz animasyon oluşturduğumuz zaman, yani animasyonlar ağırlıklı olarak belirli bir interval'a dayalıdır, değil mi? Atıyorum e, bir tane box var. Bu box e, soldan sağa doğru kayar. iki saniye kayar, üç saniye kayar. Sonra yukarı gider, aşağı gelir gibi gibi e, çeşitli eylemler gerçekleştirir. Mesela buraya gelelim. Şimdi ben bu noktada bir tane box oluşturayım. Width yüz piksel, height yüz piksel olsun. Ve daha sonra background color da bunun red olsun. Şimdi index H T M L'e geldim. Div class box, div class box. Evet, şimdi iki tane box'ımız var. Hatta şöyle bir e, şey yapalım. Margin, margin, margin bottom. Şuradan şöyle bir yirmi piksel bırakalım. Güzel. Şimdi iki tane benim kutum var. Hiçbir problem yok. Şimdi animasyonlar e, belirli bir interval'a, belirli bir zamana dayalı olarak hareket ediyor. Bunu zaten biliyoruz. Şimdi ben bu hareketi gerçekleştirir iken şuna box bir diyelim. Şuna da I D box iki diyelim. E, Ben bu zamana dayalı işlemi gerçekleştirirken F P S'i de düşünmek durumundayım, değil mi? Şimdi belirli bir F P S'te belirli bir e, zaman boyunca hareket etmesi gerekir animasyonların. Şimdi biz de document get element by I D box bir, şunu şöyle yapalım. Şunu yaklaştırayım. Şu, şu da box iki olsun. Box iki ve box iki dedim. Süper. Şimdi let position bir diyelim. sıfır. Let position position iki diyelim. Eşittir sıfır.
Ee, şimdi pozisyonlarımızı oluşturduk. Şimdi ben şu işlemi yapacağım. setInterval ile beraber neden zamana dayalı olarak bir e, akış başlatıyorum ve bu animasyonla bu kutunun hareket etmesini istiyorum. Peki e, benim e, F P S değerim kaç olmalı? Benim F P S değerim altmış olmalı. Şimdi eğer ki ben interval'ım yani bir saniye ise böl altmışa. Şimdi ben bunu buradan böldüğüm zaman kaç çıkacak? on beş mi çıkıyor? Gerçi e, bin bölü altmış, on altı çıktı. on altı milisaniye. Yani normalde ben set interval'ı bir saniye yapıyordum. E, her saniye başı e, altmış kare görmek istiyorsam gider bunu bölerim. Ve buradan on altı değerini bulurum. Yani yaklaşık olarak on altı. Yani bir saniyede on altı kare, on altı milisaniye boyunca bir animasyon olmalı ki ben altmış F P S değerini yakalamış olayım. Şimdi ben set interval'ı koydum. E diyorum ki position biri artı eşittir ikişer ikişer, onar onar, beşer beşer hareket ettireceğim. Soldan sağa doğru. Ee, tabii bir de buna şey verelim. Bunların position'ları da bir absolute olsun ki ee, tıp tıp tıp. Bu box bir. Tabii box boyu. Diğerine de şey yapalım. Box box. Box iki class'ını verelim. Şunu bir top'tan biraz uzaklaştırayım. Box iki e, top yüz piksel, iki yüz piksel uzaklaştırırsam bir birim daha uzaklaşmış olur. Şimdi gelip diyeceğim ki eğer ki position bir büyükse window nokta inner width, yani benim bu penceremin genişliğinden bir de e, şey koyalım. Böyle bir rate koyalım. elli birim, hani collision için e, elli birim küçükse sen şu işlemi yap. Position biri tekrardan sıfırlat ve başa dönder. Ve daha sonra ise e, box birin, yani eğer yok böyle bir durum söz konusu değil ise style left'ine position bir artı piksel diyelim. Ve bunun sürekli soldan sağa hareket etmesini sağlayalım. Şimdi başladı. Ve burada soldan sağa doğru bir hareketimiz var. Evet, bitti. Inner width'inden eksi elli birim, hatta eksi yüz birim diyelim. Tam olsun. Çünkü yüz birim kutunun kendi şeyi. Evet. Hatta yüz elli yapalım. Takribi şuralarda falan bunun gitmesini sağlayalım. Bekliyorum. Evet. Yani takribi olarak burada e, bunun değiştiğini görüyorum. Peki. Ama dikkat ettiyseniz burada bir problem var. Yani ben bu hiç altmış F P S'e bir kere zaten benzemiyor. Ee, yani çok altmış F P S'miş gibi de durmuyor açıkçası. Öyle bir akışkanlık mevcut değil. Çünkü bunun sebebi şu. Interval e, zamana bağlı bir şekilde çalışır. Yani e, tarayıcının tekrardan e, bir sonraki frame'i ne zaman render edeceğini, e, çizim yapacağını, repaint yapacağını bilmiyor. Yani belki tarayıcı üç saniye sonra repaint yapıyor ya da otuz milisaniye sonra repaint yapıyor. Ama e, setInterval bununla ilgilenmiyor. Ben diyor bu on altı milisaniyeye bakarım. Bu on altı milisaniye ne zaman dolarsa ben bu noktada ilgili hareketimi gerçekleştiririm diyor. Ve bu noktada ben bu görüntüyü alıyorum. Şimdi e, ne var ki bunda? Belki iyi, güzel, hoş. Hani. Peki bir de bunu ben gelip requestAnimationFrame ile beraber yapmış olsaydım ne olurdu? Şimdi bu noktada position iki yine artı eşittir iki diyorum. Ve buradaki kodun aynısını aldım. Buraya yapıştırdım. Position iki, position iki, Box iki ve position iki diyelim. Yine aynı şekilde ben bunun position iki olduğunu belirtmiş oldum. Ve daha sonra requestAnimationFrame animate dedim. Ve requestAnimationFrame diyerek ilk önce animate'i çağırdım. Zaten animate fonksiyonu, fonksiyonu çalıştığı zaman dikkat ettiyseniz tekrardan kendi içerisinde kendisini çağırıyor. Şimdi dikkat edecek olursanız ikisi arasında çok ciddi bir akışkanlık farkı var. Bakın alttaki çok daha akışkan bir şekilde ilerlerken ve altmış F P S değerini yaklaşık olarak koruyorken yukarıdaki ise yani gidiyor ama nereye gittiği çok belli değil gibi. Çok da düşük bir F P S alıyormuşuz gibi. Böyle çok da güzel bir akışkanlığa sahip değil gibi. İşte biz tam olarak bunun için requestAnimationFrame'i kullanıyoruz ve requestAnimationFrame bizim için gerçekten de bulunmaz bir nimet. Çünkü şu işlemi yapıyor. requestAnimationFrame tarayıcının bir sonraki repaint'ine odaklı bir şekilde, yani paint'ine odaklı bir şekilde çalıştığı için tarayıcı ne zaman çiziyorsa bu da o zaman hareket ediyor. Yani bir zamana bağlılık yok. Tarayıcının paint'ine olan bağlılık var. Bu sebepten ötürü tarayıcı çizdiği zaman hop kayıyor, hop kayıyor ve sen bu sebepten ötürü çok daha bunu akışkan bir şekilde görüyorsun. Hem altmış F P S değerini yakalıyorsun hem de bu noktada e, C P U üzerinde de çeşitli bir e, avantaj elde ediyorsun. Ne gibi? Şimdi kutu burada ve ben buradan anladım. Tamam, başka bir yere geçtim. Şimdi tekrar dönüyorum. Şimdi bakın, ben döndüğümde animasyon nerede kaldıysa hop oradan devam ediyor. Ve bu sebepten ötürü ve e, interval'a da dikkat edin. Interval aslında benim için bu noktada şöyle yapalım. Bakın. Yani ben sekmeyi inaktif hale getirdiğimde günün sonunda requestAnimationFrame durup, şunu tekrardan on altı milisaniye çekelim. requestAnimationFrame bu noktada durup tarayıcı ne zaman aktif olursa o zaman kalmış olduğu yerden devam ederek hayatını sürdürüyor, sürdürüyor. Yani ben bir animasyon gerçekleştireceksem, tarayıcı bazlı bir oyun oluşturmak istiyorsam ee, ne yapabilirim? Request Animation Frame'i muhakkak kullanmalıyım. Çünkü requestAnimationFrame tarayıcının bir sonraki paint flow'unu, repaint flow'unu takip eder ve e, bu paint flow'unda, bu çizim flow'una uygun bir şekilde daha akışkan ve daha efektif bir şekilde e, sizin işlem yapmanıza imkan sağlar diyelim ve videomuzu sonlandıralım. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olarak bana destek olmayı unutmayın.